Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, hatırlarsanız ee, çift zıplama almıştık. Ee, çift zıplama almıştık. Burada engel duvarı vardı hatırlarsanız, orada takılmıştık. Hatta burada takılmıştık arkadaşlar hatırlarsanız. Şimdi bugün ee, mavi anahtar görevini yapacağım arkadaşlar. Ona karar verdim. Ee, video dururlarsa zaten açıklama kısmına yazarım. Komşu. Komşu. Having sorry, sana having sorry. Bırak beni. Buradan buraya zıplasam beni görür mü? Göremiyor arkadaşlar. Ee, tamam. Şimdi bir açalım. Anahtarı da bırakmıştık. Tekrardan anahtarcığım gel buraya. Allah senin cezanı versin ya. Cezanı vermesin. Anahtar bir şey yaramadı. Evet, kömürcü is coming. Alakası yok şimdi. Al sana bak. Oha, atmıyor lan. Atmıyor. Hazır mısınız arkadaşlar? Şimdi girdik. Arkadaşlar ben burada biraz delilebilir, delirebilirim. Şimdi burada hangi eşyaları alacaksınız? Bararda ve çömeldi, çömeldiğinizde gözükmüyorsunuz. Çömelmediğinizde gözüküyorsunuz mankenleri. Oyun bir an bug'a girdi. Gözüm.
Gel. Cipsleri alıyorsunuz arkadaşlar. Benim yaptığım şey yapın. Hmm. Bu ne? İstemediğim yerde. Araya bir tane baga girmiş şey var. Gizlendim. Bir şey vardı lan. Turşu. Yaklaşın tamam. Bunun hepsini yapın. Arkadaşlar çok zor ya. Vallahi burası çok zor. O yüzden yani sonraki bölümü yapacağım. Gel gel. Çift zıplama da bunda işe yaramıyor ki. Ya dur dur. Ne hepsini yap bana ne? Ha? Aga dur aga. Agacım dur. Akşam mankenler baga girmiş. Derken. Bak bir tane baga girmiş. Bakın. Noktayla çizdim bak. Baga girmiş. Bir git kardeş. Ne istiyorsun benden ha? Kafanı koy. Neyse ne? Ne oldu? Kaldı mı lan? İki tane baga girmiş manken is coming. Ya dur dur dur. Ha, hadi görüşürüz. Ha, hepsini nasıl koydum geri?
Ben bunları koyup geliyorum arkadaş. Evet arkadaşlar, cips kaybolmuştu. Öyle bir yerlere uçmuş ki cips. Bug'a girmiş, kaybolmuş. Görmemiş de olabilirim. Kurt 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 ne etsiniz lan? Beni deli etmeyin, ağzınıza ederim. Ya bu benim çok kanser ya. Ha. Böyle bug'lar. Ne? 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 Ne oldu ha? Bug'a girmişti, beni kurtar. Geleceğim, bunun üstüne atlayacağım. Abi girer misin? Ben ona bırakıp geliyorum. Evet arkadaşlar, girdi çok şükür. Ablacım yakalamayın. Tamam mıdır? bir, iki, bir, iki, üç, dört. Ne? Ne? Cipsini düşürmüş bir de gofret. Ben cips istiyorum. Nah sana cips. Tövbe estağfurullah. Eğildim. Sen orada bakta kalmış. Zaten o da bakta kalıyor. Hadi. Gel. Nereden görürsen ana ahiri gel. Gel gel. Gel. Çıkayım sen değil. O da bakta kalmış. Ben tutamaz. Git alışverişini yap. Allah senin tövbe estağfurullah. Ellersin ağzını ederim. Ellersin ağzını ederim.
Hah, yine. Evet arkadaşlar şöyle bir yerlere sıçradı. Aa, bu oyun için bu bölümü istemiyorum, market bölümünü. Yani videoyu durduruyorum, kusurunuza bakmayın da ama. Yetti ama gari. Kapak işte. Bu varmış lan. Siktir. Bizim neyimiz eksik? dört E. Etrafa bir göz gel. Tamam tamam. Meyve suyu. Meyve suyu. Aman kenardan alamıyor. Şaka yaptım. Ya beni yakalayamazlar. Az önce bir tanesi şansı yakaladı. Kaç, kaç, kaç Allah'ım ver, ver Allah'ım ver. Bırakır mısınız? Ne? Ha, hadi git. Ha böyle. Hadi mal kalırsın, hadi git. Senin kanserine. Bakın. Bir git, bir git, bir git. Ne istiyorsun ha? Hadi götür al. Hı. Bu girmiyor. Bu da girmiyor. Ne kadar güzel bir şey. Üç tane şey girmedi. Biz neyi unuttuk şimdi de? Portakal suyu. Bırakın, portakal suyu alacağım. Gel. Gel gel. Burası yeni mahalle. Ankara yeni mahalle, anladın? Ben Vanlıyım bu arada. Tamam. Sen gel gel. Sen durmayacağım bellidir.
Küfür edebilir miyim? İzninizle. Ne istiyorsun? Ha, yanın aldım. <laughs> Kaçayım, ver Allah'ım ver. Tamam. Çömen. Götürürsen adını ederim. Gel gel. Gel. Hadi git. Hop. Kanser. Kanser olma. Kanser oldum. on üç dakikada bununla uğraşıyorum ama YouTuber'lar üç dakikada buraya geçiyor. Hemen hayır zıplama. Ya bir git ya. Al. Ya girin alışverişinizi yapın ya. Adamlara ne karışsınız ha? Gel gel gel. Al. Üstünden zıplayan bile beni yakalayamıyor. Çünkü malsın. Tövbe estağfurullah. O kadar küfür edeyim. YouTube'dan telif yiyeceğim. Evet. Girdi mi lan? Hakikaten girdi. Tamam yavaş. Git oraya. Abicim sen de buraya gir. Tamam git. Tamam. Bir defa daha vur. Ay baka girme. Ne olursun. Ananı seviyorsan. Zor yaptım. Kasiyerin oraya geldim. Kasiyer ablayı çok seviyorum ama aşağı atmasını istemiyorum. Ne olur. Sonra yeşil anahtar görevini yapacağım arkadaşlar. Sonra finale gidebiliriz.
Allah razı olsun. Şimdi kartı alacağız. Bizim tabanca ihtiyacımız yok arkadaşlar. Bu arada çabuk geçtik. Kırmızı anahtar görevini yirmi dakikada falan geçtik. Tren orada. Şırıl şırıl su akıyor. Aa. Takılma. Gidip mavi anahtarı direkt buradan alabiliriz. Bunu almıştık değil mi? Gidiş gelişimiz kolay olsun. Atacak eşyalarım, eşyamız ise bu. Allah. Bamba. Doğru ya, çift zıplamamız var. Geçtim bile. Ya giremiyor muyum lan ben? Bakta kaldım, dur. Süleyman, Süleyman, o Süleyman, Nave. Ya dur dur. Kutu sandım, kutu almışım. Tamam. Burada su mu varmış? İnşallah gitme görevinde alırız sağ salim de şimdi. Şimdi biz bir eğilelim. Wilson babaya bir selam verelim. Çünkü seni çok seviyorum. Buraya geliyoruz. Adam da yere bana kalkan kuruyor ha. Evet.
Baba. Aa! Girdim. <laughs> Altıma edecektim lan. Hoca inşallah bizi yakalamaz. İki görevi birden yapmayı yapıyoruz. Evet, burada zıplama tuşuna basın arkadaşlar, buradaki. Ha, buradaki. Bakın bakın buradaki. Zıplama tuşuna durmadan basın, itiyor. Ve bitti. Belki keşke farklı bir tuşu olaydı. Atma tuşu olsaydı. Ha. Hem Wilson'u iterdik hem de eşya fırlatırdık diyorum. Ve kolay geç, geçti yoksa biz. Tamam, burası giriş çıkışımızı açtık. Wilson gel gel. Şimdi bana kamera diktirtecek değil mi? Aynen. Biz görünümüze görünme. Adam baga girmiş olmasın? Benden kesmeyecek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Siktir git. Allah sen belanı versin. Ya. Kaçamadım. Bütün özelliklerimiz var mı? Var. Bu adamın katına inerim derken. Ben bunu itebilirim değil. Piş. Siktir git. Çok küfür ediyorum lan. Çok sinirlendim bu Wilson'a. Bak o neydi?
Al mavi anahtar, sarı anahtar da sana kalsın. Ne baksın? Bunu indirebiliyormuşuz diyorlar. İndiremiyormuşuz. Görmedi ya. Burada bakın. Tamam. Ufaktan geliyor. Allah'tan çömelme tuşunu almışız. Saat dördü dört geçiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hah, baga girdi yine. Hah. Girmedi. Atma. Arkadaşlar sessiz olalım. Beni arıyor şu an. Burada. Gitti. İndim aşağı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Al. Bari bırak anahtarı alayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yine mi ya?
Evet arkadaşlar geri geldim. Hı. Bu artık bug'a girdi. Son defa diyeyim, bug'a bırakırsa bug'a girmiş. Soğutalım. Su kastı. Evet abicim, çok güzel bir şey. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ne yapıyor? Isıt mı bu sefer? Arkadaşlar bug'a girdi. Neyse arkadaşlar, hem görünmezlik hem de itme özelliğini aldık. Ee, bir sonraki videoda kartı soğutup diğer şeyler alırız. Ee, reklamlara tıklayabiliyor muyum lan? Dur. Dur bekle. Evimin balkonu. Evimin balkonu, aç kapıyı. Kıramıyor. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay, kendinize iyi bakın.